Var mı 20 saniye?
Yaşar abim bitirsin ondan sonra.
Tamam, sunum yapma işte.
Hasan yap. Hasan. Hasan yap. Hasan başla hadi.
Neyi?
Yaşar abiden başla.
Başlayalım.
Sunumu sen yapacaksın.
Abdest aldım mı işin nasıl?
Bunlar bizim
Evet değerli dostlar. Abiler.
Kanalı açayım da.
Masada Jumbo Miro var. Yaşar abimin emeği.
Abi bundan sonra benekler.
Yaşar Karahanlı eski İstanbul yeni Antalyalı abimiz. Ayağına sağlık, hoş geldin. Abi emeğine sağlık. Var mı kuşlar hakkında, kendi kuşların hakkında söyleyeceğim bir şey?
Ama işte 4 senedir çalışıyorum. İçinde süs kuşu yok bunun. Onu söyleyeyim zaten sana anlatmıştım.
Biliyorum, biliyorum abi.
Hepsi arka tepe kanlı. Ben de böyle değişik bir şey çalışmaya çalışıyorum.
Bunlar yavru herhalde abi.
Yavru yavru daha vıcık vıcık ötüyorlar. Şu ikisi, şu da son 3'te falan 4'te, bunlar daha teleye başlamadılar.
Hı hı.
Böyle bir değişiklik olsun diye.
İyi yapmışsın abi, ayağına sağlık.
Böyle dedim hani arkadaşlarla
Görsel olarak değil mi Yaşar abi?
Abiler hepinizin destekleri için
görsel görsel.
Bir satış yok herhalde.
teşekkür ederiz. Neredeyiz?
Bir paylaşım yapmak istedim arkadaşlar.
He.
Eyvallah abi, ayağına sağlık.
Abi istersen bir 10 dakika ara ver. Herkes bir sigara molası versin.
Tamam, benim şöyle
Sigara molası vermek isteyen varsa bir 10 dakika verelim, ondan sonra hazırlan.